Şu anda Numan, bütün gün namaz kılan Numan şu anda görüyorsunuz tas kebabı ve pilavı yiyor. Önünde şurada biber turşusu var. Şimdi gariban kardeşim Ercan'la bizim önümüze bakıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok.
Ya arkadaşlar
Bak bak, hiçbir şey yok.
söyleyeyim diyorum ya. Lütfen.
Bak bir de kamerayı açınca söyleyeyim söyleyeyim dedi.
Para sorun değil.
Temin bok yiyin diyordu. Bak.
Para sorun değil.
Bir de burada bakıyoruz. Bizim gibi gariban bir vatandaş da burada var. İşte kedi.
Yavaş çevir, kaliteyi bozuyor.
Kedi.
Kaçtı kedi işte.
Kedi aç. Ercan'ın yüzü solmuş aç.
Kader abi, kader.
Ben zaten açım. Ama adam tas kebabını götürüyor. Evet bakın şimdi. Ops götürdü. Tas kebabı gidiyor. Ops.
Zenginliğin gözü kör olsun.
Ops. Adam parası var, bir şey diyemeyiz. Parası var.
Derece derece.
Al aç kardeşim.